Yükseltip uçurma yaparsan süre kaybedersin, bunu unutma. Bunu at cebe. İçeriye girişlerimiz özellikle adımlayarak girenler vardı. Buraya eğer diz çekerek girmeye kalkarsan adımlarsın. Buradan çıktıktan sonra ilk öğreneceğin şey içeriye buranın içerisine üstüne atlarken sıçrayarak topukları kalçayı çekerek giriyorum. Aynen kalçada yaptığım şey. Topukları kalçaya gönderdikten sonra öğreneceğim diğer şey ise şu. Sıçradığım ilk yer çubuğun dibi değil bakın. Genetik olarak bacak boylarımız kısa değil mi? 3 adımda geçeceğimiz yeri ne yapıyoruz? Geçemiyoruz. Burada ben istediğim kadar küçüleyim, istediğim kadar vücudumu çapraza çevireyim, küçüleyim. Buradan geçerken bak ne oluyor? Başım ve kuyruk sokumun arasındaki mesafeyi geçirmek zorunda kalıyorum. Buradan geçerken kalktım düşmedi. Şimdi düşmedi ama düşer. O yüzden 3 adım dedik. Kısa ve uzun engel arasındaki 3 adımı gösteriyorum. İçeriye girdim. Giriş adımım, engele yaklaşma adımım ikinci adımım, üçüncü adımım engelden geçiş adımı. Engelden geçiş adımında dizlerden küçül. Sakın başını öne düşürme. Zemine bakarsan emin ol düşersin, düşürürsün. Bakışın her zaman karşı kırmızı duvarda. Fotosele bakmayın. Fotosele her baktığınızda süre kaybedersiniz. Hep bakışın bitiş noktasında olacak. Hep bitiş noktasında. Baş vücudun en ağır organı demiştik size. Bu başı eğer sen bakışını hep yere bakarsan baş omuzlardan öne düşer ve seni düşürür, yere çeker. Bakışımı her zaman karşıya verdim. Ne yaptım? Vücudumun en dar olan yere omuzlarımı geçirmek istiyorum. Yani ben buraya bir tık çapraz girmeliyim. Sağ adımla girenler için göstereceğim. Sağ adımla giriyorum ya, dümdüz değil de omuzlarım yani göğsüm soldaki çubukları görecek. Bakışım karşıda olacak, vücudum hafif çapraz. Sol elimi yere indiriyorum ki küçüldüğümü garanti etmek için. Daha bu engeli görür görmez yüksek olan vücudumu küçülterek sağ sol sağ. Arada hiçbir şekilde yükselme yok. Hep küçük bir bedende hareketi dümdüz bir şekilde bitiriyorsun. Solak var mı aramızda? Muhakkak var. Evet. Solaklar sizin yönünüz, göğsünüzün yönündeki çubuk sağdaki çubuklar olacak. Yani tribüne doğru döneceksin sen. Sağ elini alacaksın, yerden toz alıyormuş gibi yapacaksın. Bakışın yine karşıda. İçeriye. Sol sağ sol. Sol sağ sol. Burada başka nasıl anlatabilirim size?
Hocam takladan sonra burası zaten çok zor.
Evet. O yüzden burayı teknikle yapmak çok önemli. Burada diz çekerek gelip topukları kalçaya götürerek sıçramayı dene. Yere topuk ya da taban gibi düşüşler yapma. Taban ya da topuk düşersen vücut geriye düşer. Hareket ileriye doğru bir hareket. İleriye bir harekette pençede ilerlemen daha sağlıklı olacaktır. Yere hiçbir şekilde taban inmiyorum, topuk inmiyorum. Hareket pençede gerçekleşiyor çünkü içinde sıçrama var. Sıçramanın gerçekleşmesi için pençeye yükselmem lazım.
Şu engelin altına geldiğinizde özellikle adımınız engelin altında ya da gerisinde kalmaması lazım. Yaklaşık 10 santim kadar içeride olması lazım. Zemine kesinlikle bakmak yok. Ve adım. 3 adımdan bahsederken lütfen şu adımınızı direkt birbirine atmayın. İçeriye sıçra, giriş adımı dediğimiz o ilk adım var ya. Sağ adımı girdim sol. Zaten engele yaklaşmış oldum. Direkt omuzlarımı geçiriyorum. Vücudumun en dar yeri omuzlarım. Eğer burada gelip ikinci adımım, üçüncü adım engelin altına gelirse, bak şimdi birçoğunuz şunu yapıyorsunuz. Bu. Böyle geçmeye çalışıyorsun. Başın ve kuyruk sokumunun arasında uzun bir mesafe var. Bir de yere bakıyorsun. Dengeyi toplamak için kalktığın anda devirip düşürüyorsun. Buradan ceza almamak için lütfen tekniğe uygun yapın. Vücudu.
Hocam parkurdaki hafiflik bunun gibi mi?
Efendim?
Parkurdaki hafiflik bunun gibi mi?
Hafiflik onun gibi değildir.
Biraz daha. Biraz daha ağır.
Daha ağır değil mi?
Hı.
Ya ama yine düşebiliyor. Buradan ceza alan çok insan var.
Evet hocam. Yani düşmüyor değil, düşüyor. Ama tabii ki bundan biraz daha ağır ama düşüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bugün ilk gün olan kaç kişi var? Bir elini kaldırabilir mi?